Ay takımı hazır mısınız? Evet. Yıldız takımı hazır mısınız?
Hazır.
Evet.
Ağaç mı?
Evet. Bravo. O bir ağaç. İşaret dilinde ağaç. Hav hav der. Atlar.
Bende de yok.
Köpek. Oo, Tuğrul'u alkışlayalım hep beraber. Köpük, evet, köpük. Harika. Buna elini daldırır daldırmaz puding olduğunu nasıl anladın? Yani bu
Çünkü alttan görüyor.
hani 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Aa. <laughs>
Eser.